Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Ee, kanala abone olup e, beğenerek destek olabilirsiniz. Ee, bu videoda söyleyeceklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değil, tamamıyla kendi görüşlerimdir. Ee, bugün sizlerle Bitcoin, Bitcoin Dominance, e, e, C H Z ve OmiseGO e, coinleri inceleyeceğiz e, hep beraber. E, şunu da söyleyeyim, e, kanala abone olup bildirimleri açarsanız e, videolardan anında haberdar da olabilirsiniz. E, Bitcoin'in grafiğine geçelim. Bitcoin için son videolarımda hep söylediğim bir şey vardı. E, Bitcoin şu anda tam direnç noktasında, yukarı veya aşağı yapacağı her hareket e, altcoin'lere büyük zarar verebileceğini söylemiştim. E, altcoin'leri olumsuz etkileyebilecek e, hareketler olabileceğini söylemiştim. Burada yapacağı her sert hareketin. Gün içinde Bitcoin e, dört saatlik bir kapanış yapamadı bu direnç noktamızın üzerinde ve hala direnç noktamızın hafif e, altında alıcı bulmaya devam ediyor. E, sabah N E O'da yüzde dört, yüzde beşlik yanılmıyorsam yükseliş vardı. X T Z'de yüzde yedilik yükseliş vardı diye hatırlıyorum. Bitcoin'in yukarı e, yaptığı sert hareket elli bin yedi yüz dolara kadar bir anda çıkması e, X T Z'yi e, gördüğünüz gibi neredeyse yüzde bire kadar indirmiş. yüzde yedilik kar vardı. yüzde yedilik yükseliş vardı. Şu anda yüzde sıfır nokta seksen sekizlik yükseliş var. N E O'da sabah yüzde dört, yüzde beş yükseliş vardı. Şu anda yüzde bir nokta yetmiş sekize kadar düşürmüştü bu Bitcoin'in sert hareketi. Dediğim gibi Bitcoin'in yukarı veya aşağı yapacağı her sert hareket altcoin'leri olumsuz etkileyebilecektir. Ee, onun için altcoin'lerde dikkatli olmanızı öneririm. Ee, dikkatli olmanız sizin için daha doğru olabilir. Ee, çünkü Bitcoin şu anda tam bir karar verme noktasında. Eğer buranın üzerinde dört saatlikte kapanış veya bir günlükte bir kapanış yapabilirse yukarı doğru ben sert hareketlerin e, belirlediğimiz altmış bir bin dört yüz yetmiş üç dolar noktasına gelebileceğini, hatta sert hareketler yapabileceğini düşünüyorum. Gelmese bile sert hareketlerle altcoin'lere e, büyük zarar verebilir yapacağı her sert hareket Bitcoin için. Onun için Bitcoin'de, e, altcoin'lerde olan arkadaşlarımızın e, daha dikkatli olmasını e, söyleyebilirim. Bitcoin eğer e, başarısız olursa da ilk önce yirmi günlük ortalama kırk yedi bin dokuz yüzden geç, dolardan geçiyor. Sonra belki buluta kadar deyip buradan yeniden güç alıp da yükselebilir. E, tabii önümüzdeki günlerde neler olacak hep birlikte izleyeceğiz. Tabii Bitcoin e, Burada böyle e, kendi halinde e, birazcık daha dizginleşip şöyle hareketlere devam ederse bu altcoin'lere yarayacaktır. E, altcoin'lerde de yükseliş gelebilecektir eğer Bitcoin sakinleşebilirse. E, Bitcoin'den sonra Bitcoin'in dominansına geçelim. E, Bitcoin'in dominansında e, şey göstermek istiyorum. E, çizdiğimiz grafikte tam e, destek noktası olan Bitcoin e, dominansı için elli dokuz nokta kırk sekize e, bir günlükte elli dokuz nokta altmış ikiye bir günlükte bir iğneleme yapmış. Onun üzerine kendi e, yönünü buradan destek alarak yönünü yeniden yukarı doğru çıkartmış. E, Bitcoin'in dominansında e, yükseliş var ve şimdi dikkatimi çekti R S I'da da bakayım. Evet. İki tane iki tane düşen olmasına rağmen grafikte R S I'da iki tane yükselen var. Yani önümüzdeki günlerde belki Bitcoin'in dominansı e, buluta, Ichimoku bulutuna kadar gelebilir. Buraya değebilir. Dikkatli olmak lazım. altmış iki nokta yirmi altı. Bu R S I e, uyumsuzluğumuzu uyumsuzluğunu gördüğümüz yerde e, grafiğin e, Ichimoku bul-, e, kuru, e, bulutuna doğru gelebileceğini düşünü-, e, düşünüyoruz. Bu uyumsuzluk onun göstergesidir. E, buraya kadar gelebilir. Şu anda altmış iki nokta yirmi altı, belki altmış üç, altmış dört, altmış dört yirmi üç seviyesine doğru Bitcoin'in dominansı bir atak yapabilir. Tabi bu yapacağı ataklarda da e, altcoin'lere büyük zararlar verebilir. Ama Bitcoin'in dominansı eğer şöyle bir hareket yaparsa, buluta geldikten sonra yeniden aşağı doğru dönebilirse, e, eğer e, elli dokuz nokta altmış iki doların altında bir kapanış yapabilirse, e, daha da aşağı, yani, e, elli nokta on sekiz dolara kadar inebilir. E, bu demek olur ki bir altcoin sezonunun, e, geldiğinin habercisi de olabilir. Şu anda zaten, e, bu seviyelere kadar inmesi, altmış yediden elli dokuza dolara kadar in, e, elli dokuz Bitcoin'in dominansı inmesi, e, birçok altcoin'i hızlandırmıştı. E, şu anda tabii Bitcoin'in dominansı da bir düzeltme diyebileceğimiz şekilde yukarı doğru çıkıyor. E, bu da altcoin'lerin birçoğunu şu anda olumsuz etkiliyor. Gördüğünüz gibi çok az coin'de, e, yeşil ışık var. Çoğu kırmızıda bugün.
Eğer dediğimiz gibi, istediğimiz gibi olursa bu buluttan buluta gelip yeniden e, yönünü aşağı çevirebilirse e, altcoin'ler için gerçekten mükemmel olabilir. Altcoin'ler için bir yeni boğa sezonu gözükebilir. Dikkatli olmak lazım. E, Bitcoin'in dominansı birazcık daha yükselebileceğini düşünüyorum. E, yükseldikten sonra e, buluta değdikten sonra da e, yönünü aşağı çevirmesi lazım. Tekrardan düşmesi lazım. Bir boğa sezonunun gelmesi için alt sezon, e, altcoin'ler için bir boğa sezonunun gelmesi için e, elli dokuz nokta altmış altı'nın Bitcoin dominansı elli dokuz nokta altmış altının aşağıda kapanış yapıp aşağı doğru düşmesi bir e, alt sezonlar için boğayı getirebilir. Tekrar tekrar söylüyorum. Ama Bitcoin'in de duruşu e, ve Bitcoin dominansında e, R S I'da uyumsuzluk yapması birazcık daha yükselebileceğini gösteriyor Bitcoin dominansın. Hem Bitcoin'in tam böyle e, direnç noktasında durması birazcık daha tedirgin ediyor. Onun için birazcık daha yükselip buradan da aşağı doğru inebilir. Dikkat etmek lazım. Bir diğer bakacağımız coin ise C H Z coin'di. C H Z coin. C H Z coin'in ise nereye geçmişiz? Evet, geçelim. C H Z coin ise e, aslında sert hareketlerin yapabileceğini düşündüğüm coinlerden bir tanesi. E, sıfır nokta otuz sekiz, sıfır nokta sıfır otuz sekiz sentten geçiyor. E, belki buluta değip bir destek alarak tekrardan yönünü sıfır nokta sıfır kırk üç sente kadar e, çevirebilir. E, oralara kadar gidebilir. C H Z coin, C H Z coin içinde sıfır nokta sıfır otuz sentin altında bir kapanış yapmadığı sürece de C H Z coin içinde bir e, sıkıntı olacağı e, benzemiyor, gözükmüyor C H Z coin için ise. Bir diğer bakacağımız coin ise Omisego idi. O M G coin.
O M G Coin'de aslında e, dört saatlikte bakacak olursak dört saatlikte de aşağı iğnelemeler yapmış ama destek noktasını kıramamış. Destek noktası beş nokta doksandan geçiyor. O destek noktasını kıramamış e, O M G Coin'de ve e, elli günlük ortalamanın hafif üzerinde kendine destek bulmaya çalışıyor gibi. O M G Coin'de Bitcoin'in dominansı ve Bitcoin'e bağlı tabi. E, belki destek noktasına gelir, beş nokta doksanın biraz üstünden tekrar yüzünü geri yukarı çevirebilir. E, eğer geri yüzünü yukarı çevirebilirse OmiseGO Coin içinse ilk hedef altı nokta yetmiş üç dolardan geçiyor. Tabi OmiseGO Coin içinse asıl ataklar dokuz nokta yetmiş doların üzerine çıkabilir ise, tabi bu ne zaman olur? O Bitcoin dominansı dediğimiz e, o elli dokuz nokta altmışın altına düşebilirse, ellilere kadar gelebilirse ben OmiseGO'nun o Bitcoin dominansına bağlı on dört nokta otuz dört dolara kadar gelebileceğini düşünüyorum. Eğer tabi her şey Bitcoin dominansı ve Bitcoin'e bağlı. Bitcoin ne isterse o oluyor diyebiliriz. Ama OmiseGO'da e, beğendiğim coinlerden bir tanesi. Belki böyle bir hareketle yukarı doğru yüzünü çevirip altı nokta yetmiş dört dolarlara doğru gidebilir, yol alabilir. Arkadaşlar aslında benim bugünlerde en çok baktığım Bitcoin ve Bitcoin'in dominansı. Ee, Bitcoin'in aslında bu direnç noktasında durması e, altcoin'leri birazcık daha tedirgin ediyor. Yani altcoin'lerin ne yapacağını birçoğu bilmiyor. Ee, eğer dediğim gibi sert hareketler gelirse aşağı veya yukarı e, altcoin'leri olumsuz etkileyebilir. Bitcoin dominansı da e, birazcık daha yükselebileceğini gösteriyordu bir günlükte. Bunun bir günlükte olması ise daha da önemli benim için. Yani kısa vadede olabilecek e, şey değil, e, bir günlük daha orta vadeli de diyebiliriz. Bir süre daha, bir günlük için konuşuyorum. E, bir süre daha e, altcoin'lerde e, düşüş ve ardından yeniden altcoin'lerde bir tırmanış olabilir. E, dikkat edelim, dikkatli izleyelim. E, paramızı e, kimselere kaptırmayalım. E, stoplu da ilerleyelim. Çünkü paramızın bir kısmının gitmesi hepsinden gitmesinden daha az kötüdür diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, e, bugünlük de bu kadar. E, incelememi istediğiniz coinleri e, yorumlara yazarak e, söyleyebilirsiniz. E, yorumlara yazdığınız coinlere de tek tek bakmaya çalışacağım. E, hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.